Yalova-İzmit Karayolu'nda minibüs durağı mevkiisinde yan yana sıralanmış A T M'lerin ekranları gece saatlerinde çekiçle kırıldı. Altınova'da aynı bölgede bulunan sekiz bankaya ait A T M'lere zarar veren şüpheli hakkında işlem başlatıldı. Görgü tanıklarından Yunus Emre Kılıç, gazetecilere yaptığı açıklamada, şüphelinin çekiçle A T M'lere zarar verdikten sonra ayrıldığını söyledi.
Ona vurdu. Bizim Erol amca var, hatta şeydir, e, meclis üyesidir. Ne yapıyorsun sen falan filan dedi, yaklaşmayın vururum dedi. Ondan sonra bir tane daha vurdu, öyle çekip gitti çarşıya doğru. Ben karışmayayım anne vururum dedi yani.
Eğer beni yani karışacak gibi oldu mu sağ solda çocuk.
Biz de bir şey müdahale edemedik. Adam iyi düşün, para çekip harcayamadı.